Arkadaşlar tekrar merhabalar. Endekse yön veren kağıtlardan Hektaş ile ilgili de birçok e, Twitter'da olsun, başka platformlarda olsun sorular alıyoruz. Bununla ilgili bir de sigara yaktık tabii. Şöyle bir düşüncemiz var. Ee, ağırlık neredeyse hangi kağıttaysa o kağıt gitmez arkadaş. Küçük yatırımcıya para kazandırılmaz. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bunun teknik incelemesine baktığımızda öncelikle şöyle bir e, trendten gidelim. Bir trend kanalı çiziyoruz. Bakın buranın en düşük günlük grafikte şöyle bir e, bizim ikinci noktamız, bakın burası ikinci nokta. Buraya değdirip uzatıyorum. Bu şekilde bunu da aynı şekilde klonluyorum. Şu üst tarafı bakın ufak sarkmaları en görmeyecek şekilde şey yapıyoruz. Tolere ediyoruz. Şu anlık nasıl bir durumda Hektaş? Çok güzel aslında. Trend kanalının dibinde biz nasıl yapıyorduk? Trend kanalının altında destekte alıyorduk, dirençte satıyorduk. Yani biz ne yapıyorduk mesela? Şurada aldık, burada sattık. Bakın burada şöyle söyleyeyim size. Ee, ne kadar diyeyim? Hadi şurada almış olalım. Şurada da satmış olalım. Zaten genelde bu şekilde. yüzde on beşlik bir kar marjı var iki günde. Bu çok güzel bir kar. Hani traderlar için yüzde bir bile çok güzelken burada yüzde on beşlik bir kar marjı var. Bu mükemmel bir rakam arkadaşlar. Şimdi bunda da aynı şekilde ne yapıyorduk biz? Kağıt şurada bir sıkıntımız var. Tek bir problemimiz var. elli günlük ve yüz günlük ortalamanın üzerinde. yirmi bir günlük ortalamanın altında kağıdımız. Bu da ne demektir? Ama trend kanalının altında. Bu da ne demektir? Şu demektir arkadaşlar. Trendten tepki verip yirmi bir günlük ortalamadan geri dönüp şu aralıkta bir müddet alt tarafta seyredebilir. Ama trendi kırarsa ne yapıyorduk biz? Hop, direktmen stop oluyorduk. Yani bizim için trendi kırması stop olmamıza yetiyor arkadaşlar. Öncelik konumuz bu. Trendi kırmamız stop olmamıza yetiyor. Şimdi tamam, şuralara gelip buradan dönebilir. Burada başka bir trend kanalı oluşabilir. Ancak burada stop olacaksınız. Baktım buradan döndün mü? Ha, o zaman ne yapacaksın? Bu çizgiyi alta alacaksın. Şu şekilde. Bu sefer buradan başka bir bunu klonlayacaksın. Burada bu aralıkta gidecek diyeceksin bu kağıt. Ondan sonra gelelim şuraya. Bu sefer bizim ikinci faktörümüz neydi? Biz ne üzerinde hareket ediyorduk? Bakın şimdi bu yükseliş yükselişte olmadığı için kulağını bir bükmüş. Ne yapıyoruz? Fibonacci'den bahsedeceğiz. Her zamanki gibi çizgimizi çiziyoruz. Bizim için yeşilden ziyade kırmızı ve mavi alanlar alım alanlarıydı. Bakın. Şimdi bu kağıdın bura, yani buralarda gönül rahatlığıyla ben mesela kağıdı alabiliyordum. Ama burada almak için şöyle bir problem var. Trendi kırmış olması gerekiyor. İnsanların stop olması gerekiyor. elli günlük ortalamaya mesela değer şöyle bir hareket izlerse mesela Hektaş şurayı kırdı diyelim. Hop şöyle geldi. Şuralarda bir süre gitti. Ondan sonra yani burası <laughs> muhtemeldir zaten. Buradan bir tepki verir diye düşünüyorum. Bir de pullback olarak düşünün burayı. Trendi kırdıktan sonra bir pullback yapar. Ondan sonrasında zaten bu tekrardan trend kanalını kırarsa yukarıya doğru bu desteğimizi tekrardan şu kanal içinde hareket eder diyeceğiz. Şu anlık bir problem yok ancak bugünkü açılıştan sonra Hektaş'ın durumuna bakacağız. Eğer ki trend kanalının altında kalırsa yani stop olunabilir ama yok ben şirketin karlılığını seviyorum. Kaç olursa olsun elimde tutarım. Mesela e, ben tutarım yani öyle diyeyim, vermek istemem yani. Tabii ki bu tamamen sizin tercihiniz. Tutup tutmamak. Gerçi benim sağım solum belli olmaz. Bir kağıt denk gelir. Onda şu grafiğini, tekniğini çok beğenirim. Veririm. Bu tamamen sizin kendi kararınız. Aynı şekilde benim kararım. Bunda bir problem yok. Ama şöyle bir şey yapalım. Bunu üç saatlik bir grafiğe çevirelim. Bakın ne gördük. Bakın bakın ne gördük. elli günlük, yirmi bir günlük ortalamanın altında. Bakın. Ancak yüz günlük ortalamanın da altında bir kapanış yapmış. Bu ne demektir? Arkadaşlar ufak tefek sarkmalar dediğim gibi olabiliyordu. Kağıt aslında çok güzel. Bakın alın demiyorum. Hem trend kanalına çok yakın hem yüz günlük ortalamanın da altına düşmüş. yüz birim diyeyim aslında. yüz günlük değil bu. Onu da söyleyeyim. Alım için çok güzel bir yer ama şura mesela benim şahsi düşüncem yani. Şuralardan ufak bir sarkma daha olup trend kanalında bu destekleyecek bir şey yaparsa ama direncimiz şurası <laughs> otuz altı seksen altı seviyesinde bir direncimiz var. Hatta şöyle diyeyim, otuz yedi sıfır sekizde var aslında. otuz yedi sıfır sekiz seviyesinde bir direncimiz var. Orayı da kırmazsa büyük problem olur. Şöyle bir aralıkta bu hareket seyri izleyebilir. Ondan dolayı ama şuralarda alınıp eğer ki altına düşerse stop olunup ya da beklenip pullback yapmasını bekleyebilirsiniz.
E, kağıdımızı değerlendirebiliriz. Ama borsada bakın şöyle bir şey var. Para kazanmak istiyor musun kardeşim? Birincisi korkmayacaksın, ikincisi endişelenmeyeceksin. Üçüncüsü ihtiyacın olmayacak parayla borsada yatırımını yapacaksın. Yani acil paraya ihtiyacın olmayacak. Bak kağıt burada debelenmiş debelenmiş, hop bir anda yüzde bilmem kaçlık bir kar marjı yapmış. Yüzde altmışlık civarı. Ama ne oldu? Bu kaç günde yapmış? Yani iki ayda falan. Yani bunu zamana yaymanız gerekiyor. Bir anda bir günde borsada zengin olamazsınız. Bunu da bilin arkadaşlar. Ama Hektaş'ın da grafiğini çok beğendim. Bugün gün içinde de değerlendirmeyi de ben kendim düşünüyorum açıkçası. Tabii ki al sat tut veya yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kararlarından sorumludur. Nasıl isterseniz öyle yapın diyorum. Sağlıcakla kalın.